Sınırlı algı kapasitemizle bugüne değin atom altı dünyadaki olayların anında gerçekleştiğini düşünüyorduk. Ancak artık bilim insanları atom altı dünyada özellikle elektron seviyesindeki olayların sürelerini ölçmeye başladılar. Bugüne kadar kuantum bilgisayarlar ve kuantum şifreleme sistemlerinin daha iyi çalışması için kuantum dolanıklığı uzun süre korumanın yolları üzerine yoğunlaşılmıştı. Ancak hiç kimse bir parçacığın nasıl kuantum dolanık hale geldiğini veya dolanıklığın ne kadar sürede gerçekleştiğini ölçmemişti. İnsan ölçeğinde bu süre hala anlık gibi görünse de bir kuantum bilgisayar tasarlıyorsanız dolanıklığın süresini doğru ölçmek ve dolanıklığı doğru enerji seviyesinde oluşturmak son derece kritik bir önem taşıyor. Önceki videolarımızda pek çok kere bahsettiğimiz gibi kuantum dolanıklık iki veya daha fazla atom altı parçacığın birbirine bağlı hale geldiği, birinin durumu ölçüldüğünde diğerinin durumunun anında belirlendiği özel bir kuantum durumdur. Dolanık parçacıklar aralarındaki mesafe ne kadar uzak olursa olsun ortak bir durumu paylaşırlar. Dolanıklık bazı çevrelerde ışık hızını aşan bilgi iletimi gibi lanse edilse de aslında olayın öyle olmadığı anlaşılmıştır. Somut bir örnekle ifade edersek, kuantum dolanık iki parçacıktan birinin spin değerini yukarı olarak ölçtüğünüzde 250 kilometre uzakta bile olsa diğer parçacığın spin değeri otomatik olarak aşağı olacaktır. Bu bilgi mesafeden etkilenmeden ve gecikme yaşanmadan anında belirlenir. İşte bu gizemli ilişkiye kuantum dolanıklık diyoruz. Kuantum dolanıklık, parçacıkların aynı kuantum durumuna sokulmasıyla elde edilir ve bu durum genellikle lazer darbeleri veya parçacık çarpışmaları ile sağlanır. Bu durumu kabaca somutlaştırırsak, bir atoma güçlü bir lazer darbesi uygulanarak atomdan bir elektronun ayrılması sağlanabilir. Aynı lazer darbesiyle diğer bir elektronun yörüngesini değiştirmek de mümkündür. Bu işlem uygulandığında kimi durumlarda bu iki elektron dolanık hale gelebilirler. Kuantum dolanıklığı tam anlamıyla kavrayabilmek için bilim insanları arasında tatlı bir rekabet konusu olan uzun mesafeli fiber optik kuantum dolanıklık deneylerine bakabiliriz. Bu alandaki en uzun mesafe rekoru Avusturya Bilimler Akademisi tarafından kırıldı. Bu deneyde 248 kilometrelik fiber optik üzerinden dolanık hale getirilen foton çiftlerinin polarizasyonları ölçüldü ve birbirleriyle dolanık oldukları doğrulandı. Bu deney kuantum internetin gelişimi için önemli bir adım olarak görülüyor. Kısacası kuantum hızında internet dönemi çok uzak değil. Hazırlıklı olmanızı öneririz. Bilim insanları dolanıklığın ne kadar sürede meydana geldiğini anlamak için hem bilgisayar simülasyonlarını hem de ölçüm protokollerini kullandılar. Bu ikili yöntem atomik seviyede elektronların davranışını saniyenin katrilyonda biri ölçeğinde gözlemleyebilmelerini sağladı. Bu durum dolanıklık anının zamansal dinamiklerini ilk kez gözlemlemeyi mümkün kılan bir gelişmedir.
Bu kadar hassas bir ölçüm yapabilmenin ilk adımı yoğun lazer darbesiyle geldi. Dolanıklık sürecinin başlangıcı bir atomun çok yüksek frekans ve yoğunlukta bir lazer darbesine maruz bırakılmasıyla başlar. Bu lazer darbesi atomdaki bir elektronu kopararak atomdan ayrılmasına neden olacak kadar güçlüdür. Atomik düzeyde bu kadar güçlü bir enerji darbesi atomun iç yapısını etkileyerek ilk elektronun atomdan çıkmasına yol açar. Bu dolanıklık sürecinin başlaması için olmazsa olmaz bir adımdır. İkinci adım ise elektronların lazer darbesinden etkilenmesiyle başlar. Lazer darbesi sonrasında ilk elektron atomdan kopup ayrılır. Eğer lazerin gücü yeterince yüksekse atomdaki ikinci bir elektron da bu enerjiden etkilenir. Bu ikinci elektron çekirdek etrafındaki yörüngesini değiştirir ve daha yüksek enerjili bir duruma geçer. Ancak bu elektron ilk elektronun aksine atomun yörüngesinde kalmaya devam eder. Son adım zamansal dolanıklığın incelenmesidir. Artık kopan ilk elektron ve atomun yörüngesinde kalmaya devam eden ikinci elektron arasında dolanıklık oluşur. Bu iki elektron mesafeden bağımsız olarak ortak bir kuantum durumu paylaşmaya başlarlar. Az önce ortaya çıkan dolanıklığın zamansal yapısı lazer darbesi ile elektronların ayrılma anları arasındaki ilişkiye bakarak analiz edilebilir. Lazer atımının olduğu an sıfır zamanı olarak kabul edilirse ilk elektronun atomdan kopması ve diğer elektronun yörüngesinin değişmesi sırasında geçen süre ortalama 232 attosaniye olarak ölçülmüştür. Bu süre lazerin gücüne göre değişiklik gösterebilmektedir. Bilim insanları farklı güçlerde lazer darbeleri uyguladığında dolanıklık süresinin değiştiğini, özellikle atomda kalan elektronun enerji seviyesi arttıkça dolanıklığa geçiş süresinin kısaldığını belirtiyorlar. Ancak yapılan ölçümlerde ortalama süre 232 attosaniye olarak gözlemlenmiş. Bir saniyenin katrilyonda biri olan attosaniye bizim algılayabileceğimizden çok daha kısa bir süre ve bu da kuantum dolanıklığın bizim için hala anlık olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ancak bu durum özellikle kuantum teknolojilerle uğraşanlar için inanılmaz bir maden niteliğinde. Kuantum dolanıklığın hızını anlamaya yönelik bu çalışma, pratik alan açısından kuantum bilgisayarlar ve kuantum şifreleme sistemlerinin daha hassas ve güçlü tasarlanabilmesi için önemli bir adımdır. İşin teorik boyutunda ise devrim çok daha güçlü gözüküyor. Kuantum olayların zamansal olarak gözlemlenebilir yapıya sahip olduğunu göstermek, klasik fiziğin ötesine geçip kuantum dünyasının anlık değil, ölçülebilir zamansal dinamikler içerdiğini vurguluyor. Ek olarak kuantum dünyanın nedensellik sorunlarını da en azından şimdilik ertelememizi sağlıyor. Bu durum kuantum teorisinin önünde çok geniş bir yol açma potansiyeline sahip. Biraz zorlar ve hayal gücümüzü de işin içine katarsak, yapılan ölçümün bugüne değin kuantum ölçekte zamanın farklı aktığı ve kuantum ölçekteki doğrusal ölçümlerin herhangi bir sonuç vermeyeceği gibi yaklaşımları çoktan tarihin tozlu raflarına itmiştir desek sanırız çok eleştirileceğiz ama sanki bunu söylemenin de tam zamanı. Yakın zamanda bilimsel gelişmeler için kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.